Tutkunlarını İstanbul'da buluşturan Pendik Kahve Festivali kapılarını açtı. Usta baristaların demlediği çeşit çeşit kahvenin tadılabildiği festival pazar akşamına kadar ziyaretçilerini ağırlayacak.
Birçok farklı kahve tadını deneme şansımız oluyor.
Festival de güzel, akşam eğlenceleri de güzel.
Usta baristalar birbirinden farklı lezzetle kahveler demledi, kahve tutkunlarının beğenisine sundu.
İstanbul Pendik'te kahve severler için düzenlenen kahve festivali kapılarını açtı. Bu alandaki standlarda birbirinden farklı kahve çeşidi bulunuyor. Gelen ziyaretçiler bu standları ziyaret ederek hem kahve tadımları yapıyor hem de eğlenceli vakit geçiriyor.
Dibek kahvesi aldık. Ama tabii biz Türk kahvecisiyiz daha çok. Gayet de güzel. Gayet eğleniyoruz şu an.
Çok güzel. Ben her sene geliyorum. Geçen sene de katılmıştık. Ee, Tibet kahvesi aldık biz. Gayet de tadı da güzel. Beğendiğimiz için satın aldık. Festival de güzel. Akşam eğlenceleri de güzel.
Festival alanında ziyaretçilerin kahve pişirme ve sunum tekniklerini öğrenebileceği atölyeler de yer alıyor.
Kahveleri denedim, çok güzel, çok hoşuma gitti. Zaten biz buraya kahve festivali olduğu için çoğu şeyi denemek için geldik. Şu an benim niyetim farklı yerden gelen kahveler, yeni deneyimler keşfetmek, yeni kahveleri tatmak.
Şu anda bizim burada Etiyopya, Kolombiya, Brezilya birçok dünya kahvelerimiz mevcut. Bunları ikram ettiriyoruz, tadım yaptırıyoruz.
Birçok farklı kahve tadını deneme şansımız oluyor. Etiyopya demlemişler. Tadına baktık. Ben almayı düşünüyorum.
Etkinlik alanında el yapımı fincanların sergilendiği standlar da bulunuyor.
Ürünlerimiz el yapımı seramiktir. Hepsi elle şekillendirmeyle yapılıyor. Her türlü kahve içilebilir yani.
Pendik Kahve Festivali pazar akşamına kadar ziyaretçilerini ağırlayacak.